Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray yönetimi yaz boyunca gündemden hiç düşmeyen Hakan Çalhanoğlu konusunda iddiasını sürdürmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, Milli Yıldız'ın bir gün mutlaka Galatasaray forması giyeceğine inanıyor ve Hakan kariyerini bizimle noktalamak istiyor diyerek camiaya umut veriyor. Ancak bu transferin yakın vadede gerçekleşmesi pek kolay görünmüyor. Çünkü Inter oyuncusunu bırakmak için en az 20 milyon euro bonservis talep ediyor. Çocukluğundan bu yana Galatasaraylı olduğunu her fırsatta dile getiren Çalhanoğlu, Almanya'da büyürken dahi sarı kırmızı renklere gönül vermişti. Taraftarın da büyük hayalini süsleyen bu transfer için yaz dönemi boyunca yoğun temaslar yaşandı. Ancak herkes biliyor ki bir futbolcunun taraftarı olduğu kulüpte forma giymesi başka. Bunu gerçeğe dönüştürmek bambaşka bir mesele. Hele ki Çalhanoğlu gibi son 3 sezonda 2 kez Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir takımın, Inter'in kilit oyuncusu söz konusu olduğunda iş daha da zorlaşıyor. Türkiye'de transfer dönemi 12 Eylül'e kadar devam ediyor. Bu nedenle yönetim, Fanatik gazetesinin de aktardığına göre son dakikaya kadar Inter ile masada kalmayı planlıyor. Yine de kulüp içinde de bunun çok zorlu bir ihtimal olduğunun farkındalar. Galatasaray cephesinden gelen açıklamalar daha çok uzun vadeli bir hayalin dile getirildiğini gösteriyor. Bugün yapılan basın toplantısında yeni transfer İlkay Gündoğan medyaya tanıtıldı. Toplantıda basının Çalhanoğlu hakkındaki sorularına da yanıt verildi. Yetkililer, Hakan da gelmek istedi fakat şartlar buna izin vermedi. Bugün olmadıysa yarın olacak. Er ya da geç Hakan'ın Galatasaray forması giyeceğine inanıyoruz. O hala genç bir oyuncu. Biz de onun kariyerini bizimle bitirme isteğine saygı duyuyor ve destekliyoruz ifadelerini kullandı. İlkay Gündoğan'ın transferi, sözleşmesinin Manchester City ile sona ermesinin ardından serbest kalması sayesinde gerçekleşmişti. Ancak Çalhanoğlu'nun durumu çok farklı. Milli futbolcunun Inter ile olan kontratı 2027 yılına kadar devam ediyor. Bu da yakın vadede bonservis ödenmeden transferin imkansız olduğu anlamına geliyor. Galatasaray yönetimi ise bu süreçte hem taraftarı motive etmeye hem de oyuncuya olan ilgisini sıcak tutmaya çalışıyor.
Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray sevgisi bilinen bir gerçek. Bu nedenle sarı kırmızılı camia bugün olmazsa yarın diyerek umutlarını diri tutuyor. Transfer gerçekleşmese bile taraftarın hayalini canlı tutan bu açıklamalar Galatasaray yönetiminin hem geleceğe yatırım yaptığını hem de kulüple oyuncu arasında bağın hiçbir zaman kopmayacağını gösteriyor. Önümüzdeki günlerde transfer döneminin sonuna yaklaşılırken gözler yeniden Milano'ya çevrilik. Inter'in tavrında herhangi bir değişiklik olur mu, Galatasaray son dakikada sürpriz bir hamle yapar mı bilinmez. Ancak kesin olan bir şey var. Hakan Çalhanoğlu dosyası kapanmış değil. Taraftarın hayali, yönetimin planı ve oyuncunun isteği bir gün mutlaka aynı noktada birleşecek. Galatasaray camiası bu kavuşmanın gerçekleşeceği günü sabırsızlıkla bekliyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, yaz transfer döneminde adından çok söz ettirecek bir hamleye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı Kulübün Chelsea forması giyen Arjantinli orta saha oyuncusu Enzo Fernandez'e ilgisi olduğu öne sürüldü. Dünya futbolunun en yetenekli isimlerinden biri olarak kabul edilen Fernandez, 2022 Dünya Kupası'nı Arjantin milli takımıyla kazanarak kariyerinde önemli bir dönüm noktası yaşamıştı. Galatasaray yönetimi bu çapta bir oyuncunun transferiyle hem Avrupa'da hem de Türkiye'de büyük ses getirmeyi amaçlıyor. Henüz 23 yaşında olan Enzo Fernandez, Chelsea'ye transfer olduğu günden bu yana Premier Lig'de sergilediği performansla dikkat çekiyor. Orta sahada oyun kurma becerileri, yüksek pas kalitesi ve bitmeyen enerjisiyle ön plana çıkan Arjantinli futbolcu, Galatasaray taraftarı içinde heyecan verici bir isim haline geldi. İddialara göre Galatasaray, oyuncunun temsilcileriyle ilk teması kurdu. Ancak şu an için resmi bir anlaşma ya da kesinleşmiş bir transfer adımı bulunmuyor. Galatasaray cephesinde bu transfer sadece sahadaki kaliteyi artırmakla sınırlı kalmayacak. Aynı zamanda camianın Avrupa'da vizyonunu ortaya koyması açısından da tarihi bir hamle olabilir. Yönetim, Enzo gibi bir yıldızın takıma katılmasıyla hem Şampiyonlar Ligi arenasında daha iddialı olmayı hem de kulübün marka değerini büyütmeyi hedefliyor. Taraftarlar ise sosyal medyada bu ihtimali şimdiden büyük bir coşkuyla tartışmaya başladı. Chelsea tarafında ise belirsizlik hakim. İngiliz basınında yer alan haberlere göre kulüp mali dengeleri düzenlemek amacıyla Enzo Fernandez'in ayrılığına sıcak bakabilir. Ancak bunun yalnızca bir iddia olduğunu, resmi bir karar alınmadığını vurgulamak gerekiyor. Chelsea'nin genç oyuncunun bonservisi için yüksek bir bedel talep etmesi bekleniyor. Bu da transferin gerçekleşmesini oldukça zorlu hale getiriyor.
Galatasaray sürecin seyrine göre farklı senaryolar üzerinde duruyor. Bonservis bedeliyle transfer seçeneği gündemde olsa da yüksek maliyet nedeniyle kiralama formülü öne çıkan ihtimallerden biri. Özellikle satın alma opsiyonlu bir kiralama seçeneği, sarı kırmızılı yönetimin üzerinde ciddi şekilde düşündüğü formüllerden biri olarak öne çıkıyor. Böyle bir adım hem mali yükü hafifletecek hem de kulübe zaman kazandıracak. Bu çapta bir transferin hayata geçebilmesi için birçok unsurun aynı anda denk gelmesi gerekiyor. Chelsea'nin tutumu, oyuncunun kendi isteği, menajerlerin yaklaşımı ve mali şartların netleşmesi işin en kritik noktaları. Şimdilik resmi bir açıklama olmasa da bu söylentiler bile gündemi sarsmaya ve taraftarın ilgisini ayakta tutmaya yetiyor. Galatasaray camiasında ise en çok konuşulan soru net. Enzo Fernandez bir gün Galatasaray forması giyebilir mi? Kimileri bu transferi imkansız olarak görürken, kimileri de yönetimin son yıllarda yaptığı sürpriz hamleleri hatırlatarak umutlu olduklarını dile getiriyor. Sarı kırmızılı taraftarların büyük bir kısmı böyle bir transferin gerçekleşmesi halinde Türk futbolu için tarihi bir dönüm noktası olacağı görüşünde birleşiyor. Sonuç olarak Galatasaray'ın Enzo Fernandez ilgisi şimdilik yalnızca bir iddia. Fakat bu söylentinin bile transfer dönemine bambaşka bir heyecan kattığı ortada. Önümüzdeki günlerde Chelsea ve Galatasaray cephesinden gelecek açıklamalar bu ihtimalin gerçek olup olmayacağını gösterecek. Taraftarlar sabırsızlıkla bekliyor. Enzo Fernandez gerçekten bir gün sarı kırmızı formayı sırtına geçirecek mi? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.